Dostlar, Mandol'un yeni videosuna hoş geldiniz. Sponsorum Cifin'den indirimli, güvenli ve komisyonsuz alışveriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda Metin 2'ye kayıt olmak için de aşağıda videomuzun altından linklerimiz mevcut. Oralarda kullanırsanız çok sevinirim. Hadi başlasın. Dostlar şimdi mühür metal katmanların mantıklısını biraz heyecanlıyım yeni item aldığım için. Hangisi daha mantıklı olur? Hangi katmanda mühür atalım? Hangi katmanda metal atalım falan gibi düşünüyoruz. Burada gördüğünüz gibi artılı taşımız birazcık daha fazla. Artısız birazcık daha az. Birazcık yükleme yapıyorum şimdi çarıma. Artısız yüklemesi. Parıltılı beyaz yüklemesi yapayım birazcık. Parıltılı beyaz ve normal beyaz yüklemesi yapayım. Bunu düşüneceğiz. Hemen bir hazırından artısını bir değiştirelim. İtem bir değişsin. Artı 9'dan kurtulsun. Çift tanelere gelsin istiyoruz. Güzel olacak ya. Artı 15 halini hayal ediyorum da. 30 yarı 45. Bayağı iyi lan herhalde. İyi bir şey gibi ya. İyi gibi ya ürünümüz sanki. Değil mi? 10. Şimdi chatimle buranın kritiğini yapalım. İnşallah bugün biraz yükseltilmesi, nesnenin yükseltilmesi başarılı görürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ruh sırtına gitmeyi seçtim. Twitch'imdeki dostlarım da buyurun siz de YouTube'dan Twitch'e davetlisiniz arkadaşlar. Bu katman için mühür kararı verdik. Aramızda konuştuk ettik, mühür kararı verdik. Şamanımızda yıllanmış bir mühür vardı. Ben ruh sırtını artı basma, silah artı basmalarını da seviyorum. İnşallah güzel bir yazı görürüz. Mühür bize bir tatlı bir an yaşatır Allah'ın izniyle. Ürünlerimizi hazırladık, geldik. Of, vallahi heyecanlıyım. Bayağıdır böyle heyecanlanmıyordum. Çok güzel olur olursa. Zaten şu an güçlendik bu arada. Diğer silahımıza göre büyü STR'miz 200 arttı. Becerimiz zaten direkt arttı. Hani direkt güçlendik. Zaten direkt güçlendik. Bir de 10 gelirse çok iyi olur. Allah'ım sen büyüksün. Lütfen bunun 10'unu görelim. Kurtumuz burada bekliyor. Onun da başka görevleri var. Allah'ım bismillah. Ya ananı avradını satayım mühür ya. Bir tane bir boka yara ya mühür. Bir tane bak. O kadar mühür attım ya. 10-15 tane mühür attım. Hiçbir itemim geçmedi ya. Yılan zırhı bile geçmedi ya. Bu modumuz kurt. Dostlar, kurtu Duom'a emanet ettim. Şaman'da biz attık mührü. Kurt Duom'a. Canım Kerem'ime ait. Kurtun mührü onda. İki tane mühür vardı. Görevleri belliydi. Aylardır bekliyorlar. Bugünü bekliyorlar. Benim mühür fiyasko oldu. Lütfen kurtumuz. Kerem sendeyiz. Şovunu yap. Sevinmeye hazırlanıyorum Kerem. Hazırlıklarımı yapıyorum. Sevinç hazırlıklarımı yapıyorum Kerem. 24 yani bir gün eder. 24 saat anahtar yaptığın o günlere bir gönderme. Bir geldi.
Bir geldin, bir de attın Kerem DJ'yi. 100 değil 1'di.
Evet, ters topladım.
Evet. Onu niye yanlış stopladın? Ya anasını avradı sattım.
O ters.
5 aydır bekleyen mühürlerimizde. Allah bin belasını versin ya. Ya lanet gitsin ya. Ya kaç aydır bekleyen onlar bu şeyler ya. Mühür aptal bir mühür bu. İşe yaramıyor ya. Ben bu mühür hiçbir işe yaradığını görmedim ya. Dostlar, mühürden yüzümüz gülmedi. Mühürden yüzümüz gülmedi. Biz de şeye geldik. Metale geldik yani. Hani Ali'cim mühürden yüzümüz gülmedi. Metal de belli olmaz derler metale de. Bu metal tam 20 won'a çıktı. Bu metal Hydra açtım arkadaşlar. Metal satan bulamadım. 3 metal olsun diye uğraşırken şu metal 20 won'a mal oldu. Hani bunu belirteyim. 20 won'a mal olan bir metaldir. Bu metalleri de Yakup Kardom'dan ödünç aldık. Borç 2 metalimiz var. Hadi bismillah. Yani mühürler gerçekten biraz tatsız başlangıç oldu. Metaller bizi toparlayabilir mi efendim? Toparlayabilir. Şöyle birinci metal. Başarısız. İkinci metal geliyor. Burayla 10 ol oğlum. Burayla 10 ol. Rica ediyorum. 2 mühür yedin, onu not al. Yani o şansını ekle. %20 mühür, %20 mühür daha, %40. Metalle %7,5 daha ekle. %57,5. %57,5'la geçer. Çok eğlenceli. 20 wonluk metale geçiyoruz. Bu metal 20 won.
Güzel para kanka.
Hiç umudum yok ki. 20 won bu metal. Tamam, bunu 9 kullanalım arkadaşlar. Çok uçmaya gerek yok. 9 da güzel. Güçlendik. Öbürü 17 becdi. Bu 19 bec. 2 becimiz arttı.
Ama yine de iyi ilerledim.
Büyülü STR'mizde 158 falan arttı. Mühürler beni yıktı ya. Metal değil de mühürler yıktı beni. 40 gümüş sandık açtık. 2 metal çıktı. Tık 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 tık. Hızlı atım. Çarşıda. Çünkü çarşının lagını severim. Çarşıdayız. Tık tık. Tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Arkadaşlar 1000 silah taşı artısı stoğumuzdan 100 tane kaldı. Çünkü biraz kayıt dışı da attım. Ve stoklar bitti. Yani yakın zamanda artı 10 olursa artı 11 için stoğumuz var. Artılı taş. Ama artısız stoğumuz çok hızlı eridi. Hani para gitmeden şu an bastık gibi oluyor. Ama stoğu bitirdik. Yani orası da bir sürü para demek. Dostlar, Goblin geliyor. Goblin çok önemli, çok heyecanlı. Tam da dün bir yılan silahı almıştım. İnşallah güzel işler yapacağız diyorum. Hazırlıklarımı yaptım, sandıklarım burada, hepim burada.
Hızlı bir şekilde Goblin'i rushlamaya çalışacağım. Yaklaşık 5 dakika kaldı. Ödülleri aldığımda veyahut finaline geldiğimde size gösteririm durumları. Burası çünkü biraz koşturmacı olacak. Yayındayız. Bunu yayında yapıyorum. Aslında çok sağlıklı değil ama neden olmasın dedim. Hadi bismillah. Bugün önemli bir gün olabilir. Bugün çok keyifli bir gün olabilir. Bunu düşünelim. Bugün inşallah çok keyifli bir gün olacak. Goblin bitince geleceğim. Bu ilk turumuz başladı arkadaşlar. Hazine Goblin'den şimdi dur lan, yardım, hız. Hız ver. Hız verdik. Hızı bir daha vereyim, bu bağlanıyor. Hızı verdim mi? Oğlum hız aldın mı? Anlamadım ki ya. Sen de kimsin? Başla başla çabuk. Hadi başla lan. Oğlum niye başlatamadık? Hadi bakalım ha. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi başladık arkadaşlar. Goblin'e girdik hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde halletmemiz lazım. Bitince geleceğim. Goblin'i koruyacağız. Öncelikle bir Doblin hedefimiz var. Doblinlarımızı yapacağız. Allah, maintenance çöktü. Maintenance çöktü. Bunun maintenance'in de gelmesi lazım bir yandan. Vallahi dostlar, zamana karşı yarıştığımız için her şeyi size gösteremedim. Kusura bakmayın. Şimdi Doblon geldikçe anahtarı Apple'e aldım. Apple'e anahtarı aldım. Şu an hala 23 anahtarım var. 90 Doblon olduğumda, yani şu an bitecek. Son Doblonlarımız. Bir tur daha Doblon'u koyup 9. tura alacağım. Tur ödüllerine gideceğim. Buradan da bunu alacağım. İşimiz bitecek burayla. Şu an son Doblonlar. Acil şeyimiz bulsun. Bizim oğlan bulsun. Buradan ne kazandık şimdi? Valla kazandığımız ödüllere yemin ederim bakmadım bile. Korlar falan geliyor, bir şeyler geliyor. Simya mimya geldi mi buradan hiç? Antika yeşim falan gelmiş iki tane. Pet kitabı sandığı vırsık bir şeyler geliyordu. Binicilik tesadüfi gelmiş bu. Kanatlar falan gelmiş. Bunlar işe yarıyor. Hani buraya ödüller geldi. Vallahi çok bu ödüllere bakmadım bile. O kadar hızlı yapmaya çalıştım ki kaçırdığım bir şeyler olabilir. 90 doblonumuz oldu mu? Oldu. Şöyle tamam. Şöyle hazine avı diyelim hemen. Tur ödüllerine gidelim. Aldık mı? Aldık. Hayırlı uğurlu olsun. <coughs> Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Görevimiz başarılı. Bir sonraki arındırmamızda eşya istemeyecek ve %10'luk arttı bastırmamızı, şansımızı arttıracak. Bunu araçladım. Bunu bekledim. Buna hazırlık yaptım. Görevimiz başarılı ve hazır. Buradan ne gelmiş? 30 günlük ganimet. Oo oğlum çok iyi lan. 30 günlük toplayan pet geldi. Bu arada buraların ödülleri de çok güzel dostlar. Onu da göstereyim. Tur ödülleri de çok güzel. Hatta bu katı da bitirelim. Zaten herhalde elimizde anahtar kaldı. 16 tane anahtar var. Sıfırlıyorum. Burayı da veriyoruz şimdi dostlar. Turlarımızı açıyoruz. Buranın da tur ödüllerine gittik. Bakalım ne verecek. Ejder kutsaması verdi 10 tane. Verebileceği en kötüyü verdi sanırım, değil mi? Evet. Yani bilet de çok kötü, bu da çok kötü. Bunu da sıfırladık. Ve buradan ödüllerimizi aldık. Şimdi burada şu çok önemli. Başka bir eşyayı kesinlikle artı basmamam lazım. Sabit bir şekilde beklemem lazım.
Ninja'mız hazır ve nazır yelpaze için. Şimdi ekibimle konuşacağım. Onlar ne yapmış bakalım. Yaklaşık ne kadar sürdü? Yarım saat bile sürmemiş. 20 dakikada işlem bitmiş. Bakalım ekibimiz ne durumda. Bu listeyi göstereyim arkadaşlar. Artı basma için. Bu şekilde setup'ımızı kurduğumuz çarlar. Kekere bizim çarımız. Ali Kerem, Kaos Sav, Kaos. Bunlar bizim çarlarımız arkadaşlar. Bir sanırım toplam bir 6-7 tane çardan bu şekilde mühürden bile daha iyi şekilde artı basacağız. Umarım yüzümüz güler. Umarım keyifli oluruz. Buraya tryhard girdik. Bu arada EP yatırımı da yaptık. Buraya toplam giden hepimiz 21K falan EP yatırımı var. Ama tabii çarlara gelen canavar avcıları, antikalar vesaireler topladığımızda zaten amorti edecektir. Yani kendi kendine amorti eden bir sistem. İnşallah artı basma işinde de şanslı oluruz. Şu an daha bitmeyen çarlarımız var. Bütün hazırlıklarımı, eksiklerimizi halledip devam edeceğiz. Yani tam oturduktan sonra başlayacağız. Yine metalle basmamız gerekiyor maalesef. Çünkü item düşmesin. Aslında demirciyle atarsan demirci bir de üstüne artı %10 bonus şansla çok yüksek bir geçme şansı olur ama yine de o riske girilmez diye düşünüyorum. Mühür de olsa çok ekstra olurdu. Yani mühür artı üstüne bu hani bayağı kesin gibi bir şey olurdu yani. Kesin değil de %30 falan olurdu. Dostlar bu çarımıza metal lazım, nazar lazım, bonsa lazım diyordum. Vallahi çarka bir tane girdim ilk tıklamamda metalimizi aldık. Bu metal tabii ki gerekli. <laughs> Bu arada metali alıp çıktık. Bize nazar da lazım. O çarka gireceğiz. Çarkta biraz oynayacağım. Metalimiz gelmesi çok iyi oldu. Metal iyi gidecek. Lazım bir ürün. Şu an bir tane denememiz hazır. Çünkü zaten yılan taşlarını vesaireleri artı basmaları istemeyecek. Bonusta şansım var. Metalim çıktı. Biraz daha nazar da almak istiyorum. Güzel bir çark geldi. Ben çark bittiğinde toplam ödüllerle gelirim. Eski günlerin hatırı bir yere geldik dostlar. Metalimizi zaten çıkardık az önce. Dün bu iteme çok uğraşmıştık. Bugün yeni bir gün. Goblin geldi yetişti bize. Bakın burada şöyle gösteriyorum tekrardan. Bir sonraki arındırmanın başarı şansını arttıran bir kutsamamız var üstümüzde. Aynı zamanda malzeme tüketmememizi sağlayan bir kutsamamız var üstümüzde. Goblin hoş geldin diyelim. Artı 10'la da başlayalım. Günün çok potansiyeli var. Bayağı bir çarımızda aldık bu bonusları. Allah'ım sen büyüksün. Hadi bakalım. Ürünleri üstümde yok. İnşallah hiç istemiyordur. İnşallah hiç istemiyordur. Bir kardeşim kostümleri çıkart. Totem yapalım demiş. O kardeşimizi kırmayacağım. Şöyle daha Ali'cim böyle mütevazi bir görüntü olsun demiş. Amenna diyorum ona. Hadi bakalım. Yanlış bir şey basmadan bunları hızlıca halletmek istiyorum. Çünkü yanlış bir şey artı bire kargı bile bassam bu gider. O yüzden bunun gitmemesi lazım. Hadi güzel başlangıç be. Hadi kurban olurum.
Tık.
Çok eğlenceli.
Arkadaşlar bu mühürden bile güçlü. Maalesef çöpe giden bir şey ilk başlangıç oldu. Şamanımızdan atalım bir de. Dostlar ilk nazarımızı aldık 15 günlük. Hem metal hem nazar niyetiyle geldim. İkinci kata çıktık. 3K'dan biraz fazla hepimiz vardı. Nesne çok sıkıntı çalışıyor şu an. Valla turun bitene kadar döndürmeye çalışacağım. Nazara ihtiyacım var. Umarım biraz bizi nazarlar yani. Efendim hepimiz daha henüz çok azalmadan 1860 ep'de bir 30 günlük nazar. Hayırlı uğurlu olsun çarımıza efendim. 45 günlük oldu. Ninja'mıza stoklayacağım yani. Bu turu çevireceğim. Çok hızlı çeviremiyoruz zaten şu an, nesne sorunlu. Daha gelirse amenna, gelmezse de 45 gün bizi götürür diye düşünüyorum rahatlıkla. Tatlı bir pet efsunlamız geldi efendim. İyi gider. Tatlı bir pet efsunla. Paradır, satılır, üründür. Bir tane de YouTube'um sizle birlikte dönelim. Nazar da varmış. Ama çok kötü yavaşladı. Antikayı verir mi belki? Teşekkür ederim YouTube'um. Cansınız. Bir beğeni alır mıyız bu hani ne bileyim. Almasak da olur ya. Alacağımızı aldık gibi dostlar. Son çevirmeyi yapıyorum. Biraz hepimiz kalsın. Şimdi bir tane metal aldık 6 won'a. 6 won'a metalimizi aldı mangal. Geldi. Şamanımıza gideceğiz. İnşallah burada yüzümüz güler. Artık bu silahın artı 10 olduğunu görmek istiyorum. Şamanımıza götürüyorum. Çift tanelere şamanımız bizi geçiriyor. Şamanımızdayız. Bonuslarımızı gösterelim. Buradan görebilirsiniz. Şurayı bir kapatayım. Bonuslarımızı hemen. Malzeme istemez. %10 artı bonus şans. Metalimiz burada. İkinci denememiz. Saat gece 2 oldu. Bugün bütün gün bu etkinliği bekledik. Buna yönelik hazırlık yaptık. Artık olumlu bir şeyler görmeye çok ihtiyacım var. Sarı sarı da parlıyor. Sarı sarı da parlıyor. Keyifli bir an olsun. Sarı sarı da parlıyor ya. Çok eğlenceli. Arkadaşlar bu arada metale bir 24 won bir 21 won ayrı ayrı para da harcadık. Yani metal de 50 won'a geldi. Ben bugün çıkıyorum ya. Bugün ben çıkıyorum oyundan. Dün artıları bastık. Keyifsiz bir şekilde uyumaya gittim maalesef. Elimizde hala artı basmalarımız duruyor. Biraz Goblin'le ilgileniyorum. Şimdi arkadaşlar Goblin'i farm modundayken sıfırlayıp Doblon'la ilerletiyoruz. Ama elimde benim anahtarım vardı. O anahtarımı yiyeyim hadi. Anahtarımı yiyeyim abi. Anahtarımı yedim. Tur ödülünden ne geldi? Ejderha kutsaması geldi. Tur ödülünden. Oğlum en kötüsü mü geldi lan? Ne geldi lan tur ödülünden? Ejderha kutsaması 10. Bok gibi geldi ya. Valla. 10. tura geldik.
Bunu yine sıfırlıyorum. Şöyle tıklıyorum. Şeyim bitti zaten. Goblin anahtarım bitti. Goblin kasa kasa ilerleyeceğiz. Bu Doblon işini çok nerflemişler. Biraz bir değerlendireceğim. Hani ne veriyor ne vermiyor. Şu an zaten 1-1 alıyoruz. Bu sayıları çok düşmüş. Her şey çok düşmüş. Markalar 5'ti 1 olmuş. Zaten Doblon çok pahalandı falan derken sancılı. Ama mesela biraz kastık, ne kadar loot verdi bize? Bir tane şunun verdi. Bir tane de pet kitabı sandım verdi. Yani zayıf. Zayıf efendim. Gerçekten zayıf. Ama yapacağız. Hidra artı Goblin yapacağım. Dostlar, çok sevdiğimiz moderatörümüz Deniz Çavdar'ın şu an Discord ekran yayınındayız. Bu çarımızda da yukarıda Deniz'im de şimdi gösterir. Bonuslarımızı bu çardan da aldık. Arındırma şansı, item istememe. Metalimizi aldık. Ben basamadım. Kerem basamadı. Deniz'im. Ona bıraktık bu işi. Denizimdeyiz. Hadi bakalım. Allah'ın izniyle artık olumlu bir haber göreceğiz inşallah. İtem istemiyor. Ve artı basma bonus şansı var. Çok uğraştığımız bir yelpaze. Kötü başladık. Lütfen bugün o kötü gün olmasın. Lütfen. Çok eğlenceli. 3 Goblin'de 3'te 0'ız. Şu an kötü gidiyoruz. Daha çarlarımız var. Ekibimizin canı ciğeri. Serdarımız. Sivas'ın gururu, gülü, yakışıklısı. Mühendisi. Sivas'a da selam olsun bu videoda. Artı ona da.
Au.
Artı ona da herhalde artık söveceğiz. Çok eğlenceli. <laughs> Herhalde artı ona da söveceğiz. 22 bin hakkımız kaldı. Iğdır'a gidiyoruz. Şimdi sırada Iğdır var. Iğdır'ın gülü. Dostlar, şimdi de Iğdır'a, Esat'ıma geldik. Evrenin odunu bilenler de bilir. Esat kardeşim. Sesleri mesleri açmış. Ondayız. Iğdır'da da selam olsun. Yazık günah. O kadar emek var. Vallahi o kadar emek var. Cidden çok emek var. Yazık oluyor. Dostlar Goblin yani Hydra araları Goblin, Goblin araları Hydra tarzı ilerliyoruz. Bu arada Goblin'den de lootlarımızı alıyoruz. Biraz açıyorum unutup. Goblin'e de şimdi kupasız damage'imizi de bir gösterelim. Goblin'e kupasız damage'imizi de bir gösterelim. 17k falan civarı vuruyoruz arkadaşlar. Şu an çarımız hala 120 değil. O yüzden şey yok. Efendime söyleyeyim. Eldivenimiz takılı değil. Öyle bir sıkıntımız var ama yine de güzel bir hasar. Kötü bir hasar değil. Buradan bize bu çara levelini bittikten sonra düşük rütbe eklenecek. Bir de 5 patron eklenecek. Eldivenden şamanımızla birlikte ama şu an halledebiliyoruz. Hydra'da 55-56 M. Dün 57 M Hydra aldım metal çıkaracağım diye. Öyle durumlarda, durum raporlarda vereyim. Hydra'mızı hallediyoruz yani 17k okey hasar şamanımızla birlikte.
Eldiven yok. İlk var. Eldiven var mı ya bizim çarda? Bende de yok diyor. Dur bir eldiven bakayım lan, bekle. Oğlum eldivenimiz var mı bizim eldivenimiz ya? Bulamadık. Eldiven bulamadık. Kaç sandığımız var efendim? Bunlar 56 hep. 50. Oo, bir won. Bir won para oldu. Bir won, bir won oldu. Bir won. Oo, hatta 1,5 won. Oğlum farma bak lan. Farma. Bu zihin taşları da üst üste geliyor artık. Çok güzel olmuş. Bu zihin taşlarını da toplayıp süs taşlarımla birlikte Gaia'ya çevireceğim. Gayet güzel bir farm efendim. 1,5 won benim ilgimi çekti. Şimdi bize metal lazım mı? Yok, bize para lazım. Metal de lazım. Açayım ya, hadi açıyorum. Belki metal çıkar. Bir metal daha lazım bize. Bir metal daha lazım. 1,5 wonumuz oldu bize 0 won. Ben bunları satacağım. Satacağım. Satılacak bunlar. Hazır alırız. Kıymetli dostlar, çok keyifli vakitlerdeyiz. Erdem kardeşim beni Discord'dan yazıyor. Ali'cim bende de bu artı basmalar var. Bende de var, bende de var. Ali'm ne olur ben de işte oynayacağım. Beraber oynayalım. Benden olsun, canımsın, ciğerimsin. Ona da küçük bir hediye paketi yaptık. Çünkü sağ olsun düşündü etti bizi. Ve artı 10 yaptı arkadaşlar. Tekte yaptı, hiç inancım yoktu biliyorsunuz. Kendimiz 7 tane goblin attık, 2 tane mühür attık, 6 tane metal attık. İnancımız sıfır olduğu yerde Erdem Reis müdahale etti. Eline koluna sağlık. Bunu onunla halletti. İki çarında daha %10 bonus varmış. Ama şu an metal bulamıyoruz. Onları halledeceğiz. İnşallah deneyeceğiz. Artı 10'umuz hayırlı olsun. Bana da denklik itemleri verdi. Ben onları da şimdi kendisine teslim edeceğim. Şamanımızın yelpazesi sonunda 10 oldu. 15 kere falan denedik ve bunların ikisi mühür. 6 tanesi 7 tanesi de goblin buff'ı. Buradan tekrardan kendisine teşekkür ediyorum. Daha şamanda da itemler var. Onları da teslim edeceğim. Yelpazemiz sonunda 10 oldu diyelim. Biz çok keyifli, sevinçli anlar yaşadık. Ama dedim artık kayıtsız basalım dedim. <laughs> 10 oldu. Şükür. Twitch'ten bir kardeşim dedi ki Ali'cim dedi itemleri dedi bir tanıtır mısın dedi. Lan bilezikte delici yok lan bizim. Oğlum bizim bilezikte delici yok lan. Oğlum ayıptır lan. Oğlum bizim bilezikte nasıl delici olmaz lan? Oğlum hidra kesiyoruz, delici eksiğimiz var. 3 geldi, 5 geldi. 10 gelmesi lazım şimdi de. 3 geldi, 5 geldi. 3 geldi, bir daha 3 geldi, 3 geldi. 10 gel, 10 da gelmedi. 3 geldi, 5 geldi. 15 ateş 10 delici gelmedi. 10 delici. Oo lan ne kadar bok gibi bir 10 delici lan. Oo vallahi billahi lan ne kadar çirkin bir 10 delici oldun. İyi mi? İyi o zaman geldi en azından. Yani sevinemedim hani o kadar çirkin ki itemin 10 delicisi. Vallahi billahi tek efsun gibi oldu bilezik. Hayırlı olsun çarımıza. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bir beğeni, bir abonelik yazar. Kendine dikkat et. Sağlıcakla kal. Çok eğlenceli.